Lütfen kardeşi olanlar izlemesin. Benim kardeşim çok geç konuştu. Bayağı geç konuştu. Ya bir ara biz bu çocuğu dilsiz sandık. Çok geç konuştu. Ya oturuyorum anlatıyorum, bak diyorum böyle konuşacaksın. Özneyi, fiili, yükleme anlatıyorum. Çekim eklerinden, yapım eklerinden bahsediyorum. Anlamadıkça sinir kaldırıp bir tane koyacağım, o da olmuyor. Ben en son pes ettim. Neyse bir gün komşu bir ablamız bize gelmişti. Kardeşim kucağında oynuyor. Çocuk bir anda buna anne dedi. Ananı lan nasıl mutlu oldu. Ev panayır alanına döndü. Herkes koşuşturuyor evin içerisinde. Bir kişi hariç. Bu bizim komşu ablanın suratı düştü. Abla diyorum ne oldu? Ben o kadar yaşlı mıyım? Bu çocuk niye bana anne dedi? Abla sen salak mısın? Oğlum bu çocuk yaşları bilmiyor, anneliği bilmiyor, seni bilmiyor, beni bilmiyor. Bu kadın bozuldu gitti. Oğlum ertesi gün oldu, kadına bir baktım kuaförden çıkıyor, saçlarını boyatmış. Lan 3 yaşında kardeşim kadını menopoza soktu ya. Sırf kadın kendini genç hissetsin diye 54 yaşında kadına ismiyle seslendim 3 ay boyunca. Ulan ağzından çıkan ilk kelimeyle bir kadını hayata küstürdü aslan kardeşim.